Ben, la visite en Turquie est plus que satisfaisante.
Bu yapılan geziden dolayı çok mutlu olduğunu söylüyor. Türkiye'yi seçtiler çünkü Türkiye herkesin bildiği gibi sanayi konusunda önde gelmiş, gelişme konusunda çok hızlı gelişmiş olan bir ülke olduğunu herkes biliyor. Hiç pişman olmadıklarını anlattı. Burada Sanayi Bakanlığı tarafından ağırlanmış ve Sanayi Bakanlığı'nın tavsiyeleriyle Teknopark ve OSTİM'i gezmeye geldiler. O buradaki gördüklerinde de hayret ve hayran ile karşıladılar. Burada yapılan sanayi, organize sanayi bölgeler konusunda, sanayilerin geliştirilmesi konusunda ve iş meslekleri geliştirilmesi konusunda gördükleri modelleri Gabon'a taşımak istediklerini ifade etti. Gabon'da yapılması gereken iki tane yeni organize sanayi bölgesi, Leyumbe ve Mayomba. Bu sanayi bölgelerin geliştirilmesiyle ilgili OSTİM ile bir kardeşlik anlaşması olacağını dile getirdi. Bir memorandum imza atılacak ve bu organizasyonları, bu modelleri bir an evvel Türkiye'de, Gabon'da taşımaktan gurur duyduğunu anlattı. Bu ziyaretten dolayı çok mutlu olduğunu ifade etti.
Zone industrielle. C'était le deuxième volet.
Bu ziyarette ikinci aşama olarak bir Türk yatırım ve sanayici heyeti ne davet edildi Gabon'a. Bu heyetin içinde sanayiciler ve birçok sektör ve aktiviteler oluşan insanlar olacak. Onlara davet edildi Gabon'a ve Gabon'daki iş fırsatları, yatırım fırsatlarını göstermek istiyorlar. Bu platformda görünecek tüm aktiviteler olacak, görünecek tüm sektörler olacak. Onlara davet edildi ve onları da ağırlamaktan da dört gözle bekliyorlar Gabon'da.
Industriel gabonais. Donc une plateforme qui servira d'échange, donc ce sera un modèle gagnant-gagnant. Simplement dire que nous avons hâte de
Son olarak kendisinin bu yapılan ziyaretten dolayı çok memnun ve mutlu olduğunu ifade etti.
cette sur l'ordre du jour va commencer.
Hazırlanacak olan memorandum ve anlaşmalara imza atmakta dört gözle beklediğini anlattı.
Nous espérons que ces prochains jours finaliser ce projet. Nous remercions également la préfecture
Ve son olarak da bu Türkiye'de olan misafirperverliğinden dolayı hem Türk halkına hem kendilerini ağırlayan tüm yetkililere sonsuz teşekkürleri ediyor.
l'accueil chaleureux.